Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde oltaları biliyorsunuz. Bu oltalarla gençler bugün balık tutmuyoruz. Bugün Minecraft'ın içindeki yapıları tutuyoruz ve Minecraft yapılarından birkaçını tutmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce gençler sizden bir like bekliyorum. yirmi bin like falan atarsanız herhalde tahminen yeterli olabilir. Şimdi videoya geçiyoruz. Baby, şimdi niye burada bu kadar sandık var?
Kanka ee, arkadaşlar video like attıysa açıklarım. Arkadaşlar video like atmasını bekliyorum ben şu an.
Bekle, azıcık az, azıcık bekle. Geliyor, geliyor.
Tamam, ben şu an bekliyorum. Ben hala bekliyorum abi.
Bak bekle. <laughs> Bak bak şimdi bekle bak bak. Şimdi şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Ha biraz beklesin zaten. Yok geçmeyeceğim. Like atana kadar buradayım.
<laughs>
<laughs> Neyse şaka bir yana, hadi baby göster bize bakalım bunları.
Tamam tamam geliyorum. Kanka şimdi dokuz tane farklı e, ne denir ona, yapı mı desek artık? Yapı diyelim.
Yapı mı?
dokuz tane farklı, aynen yapı mı desek ki? Ne denir ki?
Yapı değil oğlum, olta bunlar, olta.
Hayır bak şimdi dokuz tane farklı yapının oltası bunlar. Bak dokuz tane sandık var. Hepsi böyle tek tek soldan sağa itibaren böyle soldan sağa itibaren yaz var ya, benim Türkçe mülkçe de gidiyor.
He. Bir sürü bir sürü var değil mi burada? Dur bir kontrol edeyim.
Aynen bir sürü hepsinden var kanka.
Şimdi bu sandığa koyduğun şekilde biz bunları craftlayacağız. Yani çalışma masasında birleştireceğiz.
Aynen öyle.
Sonra oltayla balık tutar gibi yapı tutacağız ha.
Evet. Aynen öyle. Ta kendisi de bizim yemek ve crafting table ihtiyacımız var kanka.
Bu nasıl bir büyü? Evet git birader, odun kır, ben kırmayacağım.
Haberin olsun. Biz onları <laughs> biz onları unutmuşuz.
<laughs> Şimdi o zaman baby ben buraya bir tane çalışma masasını koydum. İlk başta e, odun ve sekiz tane odun ve bir tane olta var kanka.
Aha. Aynen bu yanlış hatırlamıyorsam bize köy verecek. Bir tane köy spawn edebileceğiz denize.
Oo bak ne diyor? Village Fishing Rod. Aa, dur şimdi oltayla köy mü yakalayacağım? Kocaman köyü.
Oltayla bildiğin köyü tutacaksın aynen.
Dur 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 dur. Baby ben denize doğru gidiyorum. Gelsene benimle.
Sen git kanka, ben de hemen yemeklerimizi getireyim.
Bak burada da bir köy yolu var. <laughs> Dur bak tam bunun ucuna geçip iskele gibi bir yer var baby burada, gel.
Nere? Ha tamam burası, buldum buldum. Geldim.
Tam buranın ucuna geçip oltamızı saldık bakalım denize. Dudut dudut dudut.
Kanka ben de sana yemeklerini atayım. Zaten muhtemelen bu köydeki şeylerden toplarız ya, gene de ben hazır toplamış olayım.
Dur ben de oltanın dibine girdim o zaman. Kanka biz böyle gelen balıkları kaçırmaz mıyız?
Köpek köpek balığı Oğuz Aslan. Kanka balık aa, bak.
Aha tuttum. Aa geldi.
Tepemizde var. Evet ne sıkıntısı var kanka bil bakalım.
Aa bu ne?
Blok yok.
Niye?
Ha. E blok yok. Nasıl çıkacağız?
Oğlum hani bütün köy bu kadar değil. Niye böyle bir şey geldi? Baby yol yapsana oraya. Geldim.
Gel kanka ben yolu yaptım sayılır.
Kanka köy deyince ben kocaman köy gelecek zannettim. Niye bu kadar geldi?
Kanka işte o kadar oltayla bu kadar tutuluyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bak ya hayır ya.
<laughs> Tamam.
Tam ben girecektim. Ne çıktı?
Baby üstüme bak. Orada ne var?
Oyda. Bir dakika burada burada hiçbir şey yok ya.
Ya burada.
Bura boş ev.
Baby ben bunu beğenmedim. Ben bir tane daha tutacağım.
Bir tane daha tutacaksın, tut bakayım hadi.
Vallahi bir tane daha tutacağım. Beğenmedim. Aa!
Tamam oltanın yanından tut ama.
<laughs> Tamam.
Oltanın yanından tut. <laughs>
Tamam tamam. Gene havaya mı çıkartacak bu bunu?
E, muhtemelen yani. Öyle düşünüyorum.
Tamam ben de beş tane dorpak var. Gel bakalım gel. Birazcık sabır işi gerekiyor gençler biliyorsunuz. Balık tutma olayları azıcık öyle. Yunus Yunus da yakalayabilirdik. Neyse. Benden benden balıkçı olmaz. Baby gel bakayım sen buraya.
<laughs> Tamam geldim geldim.
Biz de diğer oltaya geçelim. Baby sen şuradan bak, sana bir tane görev. Sen buradan bir tane köy yakalıyorsun sudan. Ondan sonra e, oradaki sandıktan kendi üstüne bir şeyler alıyorsun.
Tamam. İnşallah çıkar.
<laughs> Hadi hadi bakalım.
Benim şansıma şimdi demir parçası çıkar.
<laughs> <laughs> Şimdi dur bakayım. Oltadan daha güzel yapılar da tutabiliriz. Mesela bundan sonraki neymiş? Gidip ona bakalım. Baby tekne var kanka. Teknenin olayı ne? Tekneli olta.
Teknenin olayı ne? Ee, düşünelim. Kanka valla unuttum desem yeridir ya.
Gemi gemi gemi. Korsan gemisi. Korsan gemisi. Olabilir mi?
Ha aynen aynen gemi gemi evet muhtemel.
Batık batık gemi çıkartabilir büyük ihtimalle.
Batık değil de normal bence tekne gelir ya.
Uzun bir bekleyişin ardından bütün balıklar benim olmalı dermişçesine bir gemi yakalamaya çalışıyoruz sudan. Bakalım. Bekleyelim.
Kanka bence dört tane zümrüt çıkartırsın oradan sen.
Dört tane zümrüt. Ne yapacağız oğlum dört tane zümrütü?
Aha. Ee, sen çıkart sen çıkart orasına bakarız.
Aha! Oy! Baby gel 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 gel.
Direkt çıktı bu arada. Ben direkt köyden <laughs> atladım ama.
<laughs> Güzel. Baby ben gelemiyorum. Baby ben gelemiyorum.
Gel dur kanka bekle çıkartacağım.
Onu nasıl becereceksin? <laughs> Oğlum ben de aynı şeyi yapacaktım.
Sen rahat ol orası bende. Sen rahat ol orası bende. Gel kanka.
Çek, çek oltayla beni, <laughs> oltayla beni çek.
Hadi. Hadi dur az kaldı. <laughs> Kanka niye olmuyor ya?
Dur şunu da kır baby bari.
Dur kır kır.
Tamam. Baby ee, sen aşağıdakine bak, ben yukarıdaki sandığa bakıyorum.
İyi peki tamam anlaştık. Ben gireyim şuradan.
Oy, su adaptasyonu he?
Aa güzel şeyler çıktı ha.
Tak.
üç tane şüpheli güveç var kanka.
Ne çıktı?
İçer misin?
Yerim, içmem. <laughs> Sen nereden çıkacaksın?
Ya aslında doğru evet güveç dedin. Allah ben niye çıkamıyorum?
Oğlum sen burada pantolon bırakmışsın.
Heh. Ben onu almadım ki. Alttakini aldım, alt odadakini.
Aa, iki tane mi varmış sandık?
Aha. Ben diyorum ki acaba niye izin veriyor bana alttakilere?
Oha bayağı iyi. Kanka ben bir tane daha topluyorum. Baksana ben full set oldum. Altındaki deri olduğuna bakma.
Bende bunlar var işte.
Koruma dört yani he.
Şüpheli güveç al atayım.
At bir tane gömeceğim. Bekle. Bir tane daha tekne tutayım.
Ben de bunu indirdim mideye. Ne geldi? Zıplama desteği. İyi. sekiz saniye.
sekiz saniye. Zıpla zıpla dur baby.
<laughs>
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gelebilirsin.
Kanka ben diyorum ki sen bunu tutarken sen bunu tutarken hiç zaman kaybetmeyin, ben diğerlerini buraya getireyim.
İnanıyorum sana. Heh.
Ne dersin?
Olur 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 olur. Aha yakaladım. Dur bakayım.
Aa tuttun mu? Neyse tamam üçünü de sen al ya, bekliyorum ben burada.
Tuttum tuttum. Tamam. Bir sandık burada. Gene şüpheli güveç çıktı. Bir tanesini de yiyeyim hatta şu şüpheli güvecin. Kesin beni zehirler diyecektim. Aynen öyle.
Zehir mi geldi?
Aynen öyle. Evet zehirlendim. <laughs> Zehirlenmeden rahat duramıyorum bu oyunda.
<laughs> Bende bir tane daha var. Dur ben de bunu yiyeyim o zaman. Acıkınca bekliyorum.
Bu diğer sandık neredeydi? Buradaydı galiba.
Karşılıklı kanka bir tanesi alt odada işte.
Kanka buğday falan çıktı sadece ya.
Olsun.
Baby bom bom bom. Tamam geldim.
<laughs>
Baby al ben Allah'ım gene yağmur yağdı.
Allah gene yağmur yağıyor.
Tamam.
Yağmur kapansın. Dur bekle ben.
Yağmur kafası. Baby çabuk durdur kodlar.
<laughs> Hallettim hallettim ben de.
<laughs> Al kanka attım oltayı. Sıradaki üçüncü sandığımızda bakalım ne geliyormuş bize. Oğlum bunun oltası yok baby.
Olta gelsin.
Give bak bekle.
<laughs>
<laughs> Hop olta geldi. <laughs> Tamam.
Hadi bakayım.
Şunları da toparlıyoruz. Aa gökten olta geldi bak sen. <laughs> Şey var ya, YouTuber'lar arka planda filan.
Evet evet.
<laughs> Şunları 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 koyduk. Ve siyah.
Kanka bundan e, ol ne geliyordu ya?
Siyah bir olta oldu. Runet portal.
Neydi ki?
Runet portal. Kanka <laughs> büyük ihtimalle bu parçalanmış portal var ya.
Ha evet evet de bir şey söyleyeceğim.
Ondan gelecek büyük ihtimalle.
Suyun altında sandığı nasıl bulacağız ki?
Suyun altında sandığınız. Suyun altında olmayacak büyük ihtimalle. Lavla birlikte gelirse belki obsidian olur.
Ha evet.
Dur bakayım birazcık olmadı yukarı çekeriz.
Bir de sen yukarıdan tutuyorsun ya, belki yukarıdan çıkar ya.
Dur bakayım deneyelim. Ben birazcık balık şeyi biliyor musun? Bana ne demen gerektiğini biliyorsun değil mi?
Balık totemini bilmiyorum ama oltanın yanında durunca daha hızlı geliyormuş.
<laughs> Oğlum rastgele diyeceksin, rastgele. De bakayım.
Ha rastgele mi diyorum? Hadi rastgele.
Bekle, bekle, <laughs> bekle. Bekle, bekle, bekle.
Bak geldi.
Hop!
Ee?
Oha! Be Be baby bu niye bu kadar büyük?
Oha ileriye çıkmış. Ben nereye çıkacak diye düşünüyorum. Bu birazcık fazla şey geldi. Ne denir buna?
Oha baby şuraya bak.
Büyüleyici mi desem?
Suyun içinde lav var.
Nereye? Aa kanka yanılıyor, <laughs> yanılıyor.
Oha! Oğlum hem yanıyor hem yaşıyor.
Tamam ölmedi. <laughs>
Bu ne? Buranın sandığı nerede?
Aa bir dakika dur dur bekle. Şüpheli güveç yeme vakti. Al işte körlük verdi ya.
Körlük verdi. Dur ben de yiyeceğim, merak ettim. Ha bana da körlük verdi. Kör oldum.
<laughs> Kanka bunun sandığı nerededir ki?
Göremiyorum. Bilmem.
Aa burada burada sandık burada bak. Burada.
Oha.
Oy verimlilik beş mi?
Oy. Verimlilik beş. Bir saniye.
İyi geliyor ha.
Bir obsidyen kırıyorum. Bekle.
Bence hızlı kırıyor.
Verimlilik beş kanka, baksana şuna.
Direkt kırdı.
Tabi vermiyor bize altın olduğu için ama.
Yani.
Oha bayağı iyi. Gel gel bak şunu bir yerde taşta deneyelim. Zaten otuz iki blok anca kırıyormuş kanka. otuz iki blok sonra kırılıyor.
otuz iki blok çok az değil mi ya?
<laughs> Evet çok az. Ama bak verim...
Gerçi altın kazman oluyor değil mi? Doğru doğru.
Neyse ya da dur bunu kullanmayacağım şimdi göstermek için. Şimdi ileride lazım olabilir. Tamam. Aa kum taşı. En sevdiğime geldik. Tamam bak bak. Bundan büyük ihtimalle temple yani tapınak çıkacak değil mi baby?
Ya muhtemelen herhalde tapınaktır.
Evet, Desert Temple Fishing Rod diyor.
Ne yapıyorsun ki? Yakından mı?
Aha.
Ha.
Böyle yakından açacağım ki suyun altında doğmasın o şeyimiz, tapınağımız.
Mantıklı. Aynen aynen. Evet mantıklı.
Tapınağım. <laughs>
Düşününce harbiden mantıklı ama şöyle bir sıkıntı var. Neyse zaten şimdi sen göreceksin bekle.
Ne diyor? Kesin korkutuyor. Havada mı doğacak şey?
Havada doğmayacak kanka. Yavaş yavaş böyle oluşacak. Güzel bir görüntüsü oluyor. Aha geldi.
Şöyle.
Bak.
Oy! Oy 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 oy. Çok güzel.
Tamam.
Ana suyun altında burası ya.
Geldim. Tada. Tam da düşündüğüm gibi oldu.
Hiç bloğun var mı?
Bloğum yok ama toplarım şuradan toprak falan.
Oo buralar zaten su altındaymış baby. Tamam tamam ben sadece şeyde var zannediyordum.
Her yer su kanka. Yok hayır.
Ee, derin koşucu, su adaptasyonu. La baby bir şey değil mi? Hayatımızın en kötü temple'ını almış olabiliriz. Su olması işimize geldi bu arada.
Çok mu kötü şeyler çıktı ya?
Kanka baya baya kötü.
Hadi ya.
Evet.
Şans kanka, ne diyelim ki?
Gel gel ben bir tane daha tutacağım. Bunu beğenmedim. Bak bir temple'ın önünde bir temple yakalayacağız sudan.
<laughs>
Belki de o ufak balıkların ağzından çıkıyordur bu baby. Ne diyorsun? Aha.
Aha geldi.
Oo, çok da güzel bir görüntü değil. Paramparça geliyor baby. He.
<laughs>
Neyse neyse şaka bir yana güzel harbiden. Aa bak burası su da. Evet burası da suymuş.
Aşağı sudur kanka, mutlaka su ya. Denizi tutuyoruz.
Aa iki tane demir buldum.
İki demir mi?
Oğlum niye full çürük et çıkıyor ya?
Oyun bence bir şey ima ediyor bize.
Bir tane de zümrüt verdi. Kanka kemik falan da verdi bayağı bir. Büyük ihtimalle...
Aa, çıkamıyorsun değil mi?
Yok çıktım çıktım. Büyük ihtimalle sana yemek olsun diye de niye bu kadar yağmur yağıyor?
Harbiden anlamadım ben. Ne bereketliymiş burası da.
<laughs> Aa çürük et diyor. Bunları spawn edeceğiz.
Kanka bu Stronghold herhalde ya.
Hadi canım.
Evet, bu birazcık fazla. Ya biraz büyük bir alana ihtiyacımız olabilir.
Hmm. Yok la yok yok. Spawner odası diyor bu.
Spawner odası mı diyor? Ha şey, küçük spawner odaları, tamam tamam.
Hı hı. He, spawner oluyor mu içinde?
Oluyor. Sandık da oluyor.
Çok güzel. Oha yunuslara bak.
Mob da oluyor.
Oha.
Bunlar niye bu kadar fazla?
Ve hepsi aynı hareketleri yapıyorlar.
Yunus kardeşler.
Aa yok kanka, suda eşyalar var ya, onları yemeye çalışıyorlar. Yemeye çalışmıyorlar da oyun oynuyorlar.
Ha, olabilir. Dur birazcık ekmek vereyim o zaman.
Şimdi bu spawner <laughs> öyle olmaz, fırın at kanka. <laughs> Zombi spawner mı iskelet spawner mı gelecek?
<laughs>
Bence çürük et verdiğine göre zombi gelir.
Bence iskelet gelecek.
Hmm. Haydi bakalım. Haydi oğlum.
İçimden aslında zombi demek geldi de sana zıtlık olsun diye dedim.
Balık tutmak sabırdır. Sabırlı olmak iyidir. Balık yemektir. Hop!
Aa geldi.
Aha direkt bir küp olarak geldi.
Kanka aç bir yerlerden girelim.
Oo zombi gelmiş baby.
Zombi gelmiş. Hmm.
Bakayım bir.
Bende kılıç var.
Var mı?
Evet, kılıç çıkarttım ben köyden.
Oo süper. Burada gençler.
Kanka sen onu kır, ben bayıltacağım.
Oo elmas zırhı falan geldi. Ekmek. Eğer falan da var. Güzel bak, bu X P farmı yapmak için falan işimize yarayabilir.
Bu yarardı, artık yaramaz.
Ama kullanmayacağız tabii. Artık yaramaz tabii, kırdık. <laughs> Neyse gel bakayım sıradaki oltamıza bakalım.
<laughs> Ya.
Aha bu neymiş? Aa bu tahmin... Oğlum hepsi tahmin edilebilir ama ya.
Bu, bu direkt tuğla ya.
Böyle şey yok gençler. Zaten anlıyorsunuz hangi eşyayı kullandıysa o gelecek diye. O. Oğlum ben bozuk oltayı... Bo bozuk olta ne ya?
Nasıl ya?
Şu kanka bak elimde normal olta da var. Kanka bu spawner yaptığımız oltayı kullandım oldu.
Aa bak burası da güzelmiş kanka.
Nere ora?
Burada tutulabilir. Arka tarafa baksana.
Aa Nether kalesi gelecek değil mi? Dur bakayım. O zaman büyük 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 bir şeyse buraya doğru çekelim.
Aynen, baya büyük bir şey gelecek.
Nasıl geleceğini, nasıl olacağını hiç bilmiyoruz gençler. Tamamen sizle birlikte görüyoruz. Ama Nether kalesi olduğuna eminiz değil mi ya? Büyük ihtimalle olur. Zannetmiyorum başka bir şey olur.
Nether kalesidir de acaba Blaze spawnerları da geliyor mu ki? Herhalde geliyordur.
Blaze, Blaze spawner. Kanka diğer yerlerde spawner geldi sürekli. Bence burada da geliyordur.
Ben muhtemelen burada da geliyordur.
İnşallah geliyordur. Lütfen gelsin. <laughs> Haha gene yağmur yağıyor.
Meşale atayım da. Ulan gene yağmur yağıyor.
Aha.
Aha geldi.
Oy. Bir saniye.
Hala oluşuyor bu arada ha.
Evet hala oluşuyor, onu seyrediyorum. Bir saniye. Bu büyük ihtimalle oyun kasmasın diye böyle yapmışlar.
<laughs>
Baby Blaze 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 baby Blaze yok baby.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok. Tam burada olması gerekmiyor muydu?
Bence vardır kanka. Vallahi hiç bilmiyorum ki.
Dur bakayım.
Yukarıya çıkayım göreceğiz, dur. Allah aşağı düştüm.
<laughs> Yukarıya çıkıp göreceğiz.
Kanka orada dikkat et.
Hop aşağı düştüm.
<laughs>
Baby yok bu arada. Ya da yüklenmedi kanka, bak gel burada eksik var.
Çok birazcık küçük bir alan evet ya.
Oo! Ne buldum ne buldum ne buldum. Aa düştüm.
Dur ben teleport atayım sen diyecektim ki.
Kanka yukarıda şey var. Antik kalıntı var bir tane.
Ney?
Nedir o?
Antik kalıntı var da kanka nasıl gideceğiz ki?
Ne? Nedir o?
Ben çok düştüm.
Yok yani. Yok gideceğimizden değil. Hani getirmişler sadece. Sen T P at bana.
Bence de ben niye koşuyorsam? Geldim.
<laughs> Gel gel gel. Şurada dağın arkası bizim sandıkların olduğu yer. Tekrar gel oraya gidelim. Şimdi sıradaki olta neymiş kanka?
Ee, bakalım hemen. Bir dakika, son ikiye mi kaldık biz?
Kara, Karataş, Karataş, Karataş.
Kanka bu şey Piglin kalesi olması lazım.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Evet evet, Piglin kalesi bu.
Hı hı. O Piglin kalesi de kanka senin kazmayı nerede kullanacağımızı buldum.
Ba.
Altınları çalalım.
Kanka geç kaldım.
Ciddi misin?
Evet otuz iki blok kırıyor oğlum. Ne kadar dayanabilir ki?
otuz iki blok kırdık mı biz ya? Ne ara?
Evet evet, ben patır kütür kırdım sağ solu.
<laughs> Yalnız bu balıkçılık işi harbiden sabır işiymiş ya. Ben sıkıldım beklerken.
<laughs> Tabii canım, oyunda bile olsan öyle.
Evet evet.
Ama bak benim bir totemim var. Etrafında hopluyorsun ve şarkıyı söylüyorsun. Oy palamut palamut yok. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
<laughs> Aa, geldi geldi geldi.
Hop gördün mü? Ya da şey yapacaksın.
Vay. Bir dakika.
Balık çağrısı yapacaksın.
Kanka arkana bakmayı unutma.
Allah! Orkaya yük çıkmış.
Bir şey diyeceğim. Bizim sandıklar mı gitti?
Kanka bizim sandıklar vardı ya. <laughs> Artık yok.
Onlar artık yok.
<laughs>
<laughs> Dur ya bir dakika, sandıklara bakacağım ben harbiden.
Eyvah.
Gitti mi acaba?
Kanka sandıklar gitmiştir büyük ihtimalle.
Bakacağım. Aa yok yok gitmemiş.
Oğlum hala yükleniyor. Gitmemiş mi?
Tam arkasında kalmış, yok.
Uy, bak sana bir şey diyeyim mi? En güzeli buymuş kanka.
Fazla büyük.
Hem fazla büyük hem de bak direkt altınları önümüze çıkarttı. Aramaya gerek kalmadı.
Aa harbiden.
Bence pırıl pırıl hareket.
Gerçi altları arasak ne olacak ki, kazmamız yok.
Peki içeride hiç zalim falan var mı?
Ee, vardır kanka ya. Ben çünkü piglin falan görmüştüm. Piglin varsa herhalde zalim de vardır.
Ha. Piglinler falan gelmiş mi buraya?
Aynen piglinler falan vardı benim baktığımda.
Oo, o zaman sıkıntı. Evet gelmişler kanka ya. Baby baby baby.
Yani ne sıkıntısı kanka, hepsini öldürürüm ben bunların ya. Kim bunlar?
Sen ne diyorsun baby'm be? Hop ben de balkona atladım.
<laughs>
Oha baby! Emin misin?
Kanka insan beni insan beni bırakıp da gitmez.
<laughs> Baby.
Hayır. <laughs> Aşağı gelsinler öldüreyim hepsini.
Dur şu an bana kimse saldırmıyor.
Aa dışarıdan geliyorlar.
Şu an kimse bana saldırmıyor. Burada sandık mandık bir şey var mı? Hızlı hızlı.
Hepsi bende kanka. Ne çalıyorsan çal.
Kanka çalamıyorum, gidemiyorum çünkü bir yere. İçeride de bir tane zombi var.
Eyvah.
Bu normalde balıklara karşı daha tatlı şarkılar söylemelisiniz.
Ben öldüm.
Şimdi hamsi koydum tavaya dersen balık der ki beni tavaya koyacak, gelmem. <laughs> Şimdi baby bunlar bu arada pi kanka bunlar pigman'mış, piglin değilmiş.
<laughs> Ben gelemiyorum kanka ya. Teleport atayım en iyisi. Piglin yok mu?
Yani domuz adam bunlar kanka, şey değil. Ee, piglin değiller.
Aa emin miyiz?
Ya Allah Allah.
Aşağıda var çünkü. Bir tane vardı aşağıda ya. Eminim olduğuna. Ya da yok ya, ben mi karıştırdım ki?
Baksana.
Muhtemelen ben karıştırdım kanka.
Hmm.
Lan ölüp ölüp duruyoruz.
Ama bunlar şey de olabilir kanka bu arada.
Ney?
Bakayım. He. Bunlar kanka bizim dünyaya gelince bu hale geliyorlar. Normalde piglin bunlar, anladın mı?
Ha. Anladım anladım da ben ilk defa gördüm bunu ya. O kadar Minecraft oynadık.
<laughs> Bak bunlar bizim dünyaya gelince, çünkü bak bunların normalde elinde altın kılıç olması lazım.
Hı hı. Aynen. Kask falan var bir de.
Dut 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 dut. Şeyden anladım bak, domuza bak, böyle gördün mü domuzu hiç?
Yok yok.
Bak.
Da bana vurursa bak ben bu aşağı düşürürüm bunu.
<laughs> At, ay ittir ittir. Ha, git, gitmiyor da.
Kanka bana vuruyor.
Kanka sandık yok.
Allah.
Sandık yok. Neyse.
Kanka.
Son oltamızda da abi sekiz tane ender gözü kullanıyoruz. Bu oltanın da ya yani bebişim artık yorma bizi yani.
Tamam bu Stronghold'tur o zaman.
Bunlar basit ya.
Ya artık artık gidelim bir yerlere mümkünse.
Bunları tahmin edemiyorsan çık git. Neyse neyse. Şimdi en büyük yapılardan bir tanesini daha getiriyoruz abi. Tabi birazcık oltayı beklememiz gerekiyor. Balıkçık balıkçık gel, seni ızgara yapmayacağız.
Arkama bakamaz oldum, şu hale bak ya.
Kanka bak gel, etrafında döneceğiz bunun böyle.
Etrafında mı dönüyoruz? Tamam anlaştık.
Aha. Dur beni ittirmeseydin neydi?
Bir dakika sen oradan ben buradan. Tamam böyle.
Tamam. Heh böyle gel. Ben battım biraz ama.
<chuckles> Balığın gelesi varsa da artık gelmez ki.
Ee, evet evet ben yanlışlıkla oltayı çektim kanka. Tamam.
<chuckles>
Eski e, balıkçı ustalarımız gibi yapalım. Şunu şöyle koy.
Tamam Duba baby başladı göreve gene.
Ben şunu kuma, kuma saplıyorum. Kuma saplıyorum. Oo uyuyorum ben, hadi görüşürüz.
<chuckles>
<laughs> Bekliyoruz.
Artık balık gelebilir mi?
Bekliyoruz. Bak demiştim oğlum, seni gören balık geldi. Ay!
Aa geldi geldi geldi.
Geldi.
Arkan...
Oy! <laughs> Oha!
Oho.
Baby bu ne?
Kanka köylülere sağlam bir dünya borcumuz var.
Oha! <laughs> Baby ben buraya direkt kanka spectate'de giriyorum. Şimdi buraya gençler yirmi beş dakika girip inceleyemeyiz ama şöyle bir görüntü vereyim size.
Bence de bence de.
Ki zaten burada diğer yaptığımız yapılar.
Bu niye bu kadar büyük ya?
Şöyle. <laughs> Oğlum.
Normalde bu kadar büyük değil mi bunlar?
Tabi Stronghold büyük ama yerin altında olduğu için fark etmiyorsun kanka.
Yani.
Stronghold hatta bence oyunun en büyük yapısıdır.
Ee, bence Nether Kalesi'yle kapışır ya. Arkadaşlar bu fikirde benle aynı fikirdedir bak görürsün.
Ha. Ya şimdi yükseklik olarak baktığımızda da Piglinlerin kalesi biraz uzun. Ama büyüklük olarak nedir kalesi?
Pig...
Vallahi değişir herhalde o baby'cim ama portal tam olarak nerede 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 dur bir saniye portalı bulacağım.
Yani muhtemelen. Bir dakika ben de geçeyim hemen Spectator'a. Hop.
Oğlum portal niye bu kadar zor? <laughs> Oğlum dur, normalde bunu tekte buluyorlar. Aha burada, tamam. Pencereli olan kısım.
Hı, buldum buldum.
Burası.
Tada.
Tamam. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi videomuz bu kadardı. Beybi'nin kanalı açıklama kısmındaki mavi isim etiketinden tıklayarak gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın canlarım. Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın.